Kanalımdan herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar şu an Alanya Kestel'deyiz. Size yemin ediyorum mikrofonu tutmaya dermanım kalmadı. Aşırı derece sıcaklık var. Tahminim kırk derece falan olması lazım. E, bu arada e, Ramazan kardeşimin e, yeni yapmış olduğu kümesteyiz. E, çok güzel nadir tür e, horozları, tavukları falan var. İçeride bir de benim Ankara'dan getirmiş olduğum işte cennet papağanları, kanarya ve muhabbet kuşları falan var. E, Ramazan kardeşim merhaba.
Hoş geldin kardeşim.
Nasılsın?
Çok şükür, sen nasılsın, iyisin?
İyi Allah aşkına, ben deyim valla.
İyi, Allah iyilik versin kardeşim.
Ya, kümesin hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim, uğraştık, bayağı emek verdik ama e, sonuçta yaptık işte, bir hobi amaçlı uğraşalım vakit geçsin diye yaptık işte.
Değil mi? Aynen.
Yaptık.
Güzel olmuş. E, tabii daha yapılması...
He, yaptık işte, daha eksikleri var. Eksikleri var. Üst tavanında işte su açısından bir eksikleri var. Bir de burası çok sıcak olduğu için biliyorsun yanıyor.
Evet. Evet biliyorum. Aha.
Duramıyoruz. Şu anda bile şıpır şıpır terledik. Hamamda gibiyiz yani biliyorsun.
Evet şu an maalesef çok aşırı sıcak var.
E işte akşamları güzel oluyor. Salıyoruz hayvanları. Burada oturup işte çayımızı içiyoruz.
Hı.
Onları izliyoruz falan. Bir, bir eğlenti oluyor bize işte. Güzel oluyor yani.
Değil mi? Güzel.
He.
Şimdi birazdan e, şey yapalım Ramazan. Bu içerideki küme şeyleri, tavuklarla ilgili sen bize onlarla ilgili bilgileri ver, anlat.
Tamam olur.
E, bir de bu kışın ne düşünüyorsun burayla ilgili?
Olur kardeşim. Ya kışın burası hani Ankara kadar falan soğuk olmuyor.
Evet.
Ama e, dediğim gibi gene de işte yağmur hiç bitmiyor. Çok yağmur yağıyor buraya.
Evet.
İşte yağmur olduğu için dediğim gibi üst tarafı yapmamız lazım. Onun gibi işte.
Evet.
Ama sıcak.
Anladım abi.
Yazın gördüğün gibi konuşamıyoruz bile.
Sıcak değil mi? Arkadaşlar bayağı bir sıcak var. Gerçekten hani e, burada bu zor şartlar <laughs> altında bunlar beslemek, yani inşallah hayvanlar burada ölmez. Gerçi çok sıcak var ama zaten hani ön tarafı komple açık. Ya tabii şimdi hani yorum yapan arkadaşlar illa ki olacak. Hani orası öyle mi olur böyle mi olur diye. Şu an zaten hani yeni kurulum aşamasında. Tabii bunlar detaylı şekilde e, bilgiler alınıp da bu kümesin daha rahat bir şekilde nasıl olacak ona da bakılacak. O zaman tavuklara geçelim. Bilgi de verelim.
Tabii geçelim geçelim. Aynen.
Arkadaşlar bu arada videoya e, başlamadan önce sizden ricam var. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayalım. Tatile geldim diye de ihmal etmiyorum her zamanki gibi. Her zaman yine Alanya Kestel'deyiz. Hemen tavuklara geçelim.
Evet.
Arkadaşlar e, şimdi kümese girdik. E, burası biraz tabii gölge. E, çok güzel valla tavuklar var. E, hiçbir bilgim yok bunlarla ilgili. Çünkü benim akvaryum balıkları üzerine olduğu için tabii arada böyle değişik böyle videolar da çekiyoruz. Umarım beğeniyorsunuzdur. Hem size böyle daha farklı böyle bir hava katsın diye kanalımıza değişik böyle içerikler olması için de böyle videolar bazen olması gerekiyor. Ben hemen Ramazan kardeşimle bunlarla ilgili bilgiler almaya başlayalım. Evet Ramazan.
Ya Sait kardeşim şimdi bunları e, ben dediğim gibi yumurtadan çıkarttım. Kuluçka makinesinden çıkarttım.
Evet.
Kendim büyüttüm hepsini.
Hı hı.
Şimdi normalde burada üç dört çeşit ırk var. Yani mesela şu siyah beyazlar farklı bir ırk, kahverengiler farklı bir ırk. İşte şu renkler farklı bir ırk ama ben hani burada tek tek şimdi bunları bölemem. Hava zaten sıcak.
Evet.
Hani bölemediğim için e, bunlar orijinal ispenç, altı tırnak.
İspenç.
İspenç, altı tırnak bunlar. Altı tırnak olur zaten.
Hı hı.
Ondan sonra fazla büyümez. Büyüdüğü büyüyeceği bu. Boylar olacağı bu. Zaten bunlar güvercin kadar falan bir şey olurlar bunlar.
Evet çok büyük değil Ramazan ya.
E, büyük değil. Büyüdüğü büyüyeceği bu. Ondan sonra çok hani sevimliler. İzlemesi güzel.
Yani böyle göz yormuyor. Ondan sonra koşması, yürümesi falan böyle peltek peltek adamın hoşuna gidiyor.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra bayağı güzel.
Bir de küçük bile güzel aslında. Evet.
He, tavsiye tavsiye ederim. Herkese hani böyle bahçesi olana, kümesi olana e, tavsiye ederim bunları.
Hı hı. Hı hı.
Güzel yaptık ama da dediğim küme, kümesin eksikleri var. Daha bunun tabanına toprak serilecek.
Hı hı.
Ondan sonra işte çatısına e, şey plastik gereceğiz daha hani yağmur suyundan dolayı.
Evet. Zaten şu an zaten şey aşamasında, inşaat aşamasında diyelim ya hani.
Aynen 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 aynen. Ya şimdi derme çatma gibi oldu.
Evet.
Elektriğine kadar elektriğine kadar çektik. İçinde elektriği de var.
Evet. Hı hı.
Sonra aynen aynen aynen.
Kümes var burada yine, kapalı kümes var falan.
İşte şunlar da sağ olsun senin getirdiğin kuşlar.
Evet, onlar, onlar da evet şöyle geçelim bunları da.
Onlar da ayrı bir kafesimize renk kat, renk kattılar.
Hı hı. Arkadaşlar bunlar da benim e, Ankara'dan getirmiş olduğum <laughs> sekiz saat boyunca sıcağın altında arabanın bagajına, tabii bunları anlatırken de onların rahatlığı bizim için çok önemli. Onların havası kalmaması için suyu, yemini e, hepsini ayarladım. O şekilde e, sekiz saat yolculuk yaptık. E, yani bir sıkıntı olmaması için elimden gelen bütün her şeyi yaptım. Yine burada muhabbet kuşları. Yine burada güzel, hiç susmayan. Vallahi üzerine battaniye örtüyorum. Arkadaşlar kuş susmuyor yani. Acayip güzel derecede ötüyor. Çok güzel nameleri de var. Yine burada bir çift muhabbetimiz var. Ee, yine ardından da yine burada var bir çift muhabbet. Yine burada cennet papağanlarımız var. Bunlar da güzel. Tabii bunların yuvaları falan hep takacak. Hepsi eş arkadaşlar bunların. İnşallah bir sıkıntı olmadan, zayiat vermeden üretimlere devam eder. Zaten bu tavuklarla ilgili de Ramazan kardeşim benim bildiğim kadarıyla yumurtaları başka şehirden aldı. Kendisinin kuluçka makinesiyle çıkarttı. Ee, burada şu anda büyütüyor. Ama horoz fazla da var değil mi Ramazan burada?
Horoz fazla. Yani o, tabii horoz fazlalığı var.
Horoz fazla.
O e, ayrılması lazım.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, bu tür e, kanatlı hayvanlarla uğraşan arkadaşlar, e, ben Ramazan'ın e, telefon numarasını, irtibat numarasını bırakacağım videonun altına. E, kan değişikliği yapmak isteyen arkadaşlar olursa e, fazla horozlar var.
Horoz
E, şehir dışı gönderimlerini kendisi yapacak. E, onlarla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar da telefon numarasını bıraktığım numarayı arayıp Ramazan'la birebir görüşüp e, ha, ben, sıkıntı yok yani.
Sene de görüşebiliriz. Sene de, sene de görüşebiliriz.
Hani ben sana numaranı vereyim, direkt seninle görüşmeleri daha mantıklı. Aslında tabii sıkıntı yok.
Sene de görüşebiliriz. Ha, sene, sene de görüşebiliriz.
Zaten benim kanalda da zaten şey var.
Heh, aynen.
Instagram, Facebook adreslerim falan var. TikTok'ta var.
Aynen aynen.
Ee, vallahi güzel Ramazan. Benim hoşuma gitti kardeşim ya. Vallahi maşallah, emeğine sağlık.
İşte kendimize burada iki tane horoz ayıracağız. Ondan sonra geri kalan horozları işte vereceğiz.
Evet.
Konuştuğum gibi. Ondan sonra üretimine devam.
Hı hı.
Yani çıkan yumurtalardan isteyen ve yakın zamanda hani yumurtlamaya başladıkları zamanlarda e, kuluçkadan çıkartıp civciv şeklinde, yumurta şeklinde de gönderimimiz olacak.
Üretim. Evet. Hı hı. Ama da çok sıcak var. Vallahi kafayı yiyeceğim la.
Çok sıcak harbiden.
Şu an nefes <laughs> alamıyorum.
Yanıyoruz, yanıyoruz. Hamam.
Abo. <laughs> Çok bayağı bir sıcak var.
Hayvan, hayvanlar bile ağzını açıyor baksana.
Evet yani inşallah muhabbetler falan burada. Ama muhabbetler abi doğasında da ne bileyim.
Nemli sıcak hava canım.
Nemli sıcak havada yaşıyor da.
Tabii nemli, bura nemli işte. Şu anda bizi terleten sıcak değil aslında. Bizi terleten nem.
Nem. Evet.
Bayağı bir sıcak var ya. Ramazan kümesin büyüklüğünü falan onunla ilgili bilgin var mı?
Tabii.
Hani
E, uzunluğu altı metre, e, genişliği üç metre.
geniş üç metre.
He, normalde bunu üçe üçe üç yapacaktık.
Hı hı.
Sonra dedik ki hani e, içinde belki biz de otururuz falan filan gibi düşündük. Kanepe falan koyarız. Dışarıdaki kanepeler içerideydi.
Kümes.
Hani kışın otururuz gibisinden düşünmüştük.
Evet. Hı hı.
En azından hayvanları izleriz. Çünkü hayvanları ben şey yapacaktım önce. Şu gö şu kümesi göster. Şu kümes şeklinde bunlara iki horoz bir yani iki tavuk bir horoz şeklinde ayrı cinslere koyacaktım.
İki dişi bir erkek şeklinde.
He, ayrı ayrı. Mesela şu siyah beyazlar var ya.
Evet.
Mesela siyah beyazlar ayrı bir cins. Kahverengiler ayrı bir cins. Kanlar evet ispenç.
Ramazan bunların hepsi ispenç olarak mı geçiyor kardeşim?
Hepsi ispenç olarak geçiyor.
İspenç olarak geçiyor ama hani kenarlarında tür, türlerim var bir de ekstra.
Ya ispenç olarak geçiyor ama yok şimdi mesela e, siyah beyazları var ya mesela o siyah beyazlar ha, onlar onun o farklı bir ismi var.
Şunlar dalmaçyalılar.
Yani bir şey diyorlardı ona da yarkan mı diyor.
Evet.
Bir, öyle bir tuhaf bir ismi vardı onun. Yani şu kahverengilere farklı bir şey diyorlar. Şu öbürüne farklı bir şey, şey, ismi var.
Evet. Ramazan şu bak şu horoz var ya, horoz. O çok değişik kuyruğu falan.
He, horoz.
Ne bileyim değişik geldi bana.
Yok aynı aynı. Yani şimdi bunların tavuklar bak. Tavuklar da bak mesela şu tavuğu tamam mı?
Evet.
Öndeki bak.
Şu tavuk mu?
Yo yo ön, ön, he, o tavuk mesela.
Şu. Onun ya, şeyleri niye bir değişik? Yanakları niye bir değişik?
İşte o tavuk bak mesela. Bak, ama bir de, bir de horozuna bak.
Oğlum atlamaz değil mi Ramazan? Bak.
Bak bir de horozuna bak. Horozun bak gördün mü?
Hmm.
Hem kuyruğu farklı hem ibi var.
Baba bak bak mesela bak bunda da bak yanakları farklı bak. Görüyor musun abi şu yanaklarındaki şey var ya.
İşte o orijinal. İspençin işte orijinal olduğunu kanıtı o, tamam mı?
Vallahi.
O yani hem altı tırnak oluyor.
Arkadaşlar bu arada kanaryamız ötüyor. Belki duyuyorsunuzdur.
Hem altı tırnak oluyor bunlar, tamam mı? Hem de bu yanaklarında böyle sakal çıkıyor.
Evet. Normalde kaç tırnaklı tavuklar?
Normalde beş.
Bu altı.
Bu bunlar altı.
Pek güzel soru sordum aşağı dedim inşallah biliyordur. <laughs> Vallahi güzel bir içerik oldu Ramazan aslında.
Bunlar altı.
Hani bilmiyorum arkadaşlar işte böyle kanal içinde değişik.
Aynen.
Kümesi dışarıdan göstereyim de kapıyı aç.
Tabii.
Hem onlara gidip yine bir fazla bilgi verelim biraz da. Hayvanlar dışarı çıksınlar şöyle güzelce. Oo, Ramazan fark ediyor biraz ya.
Yok çıkmasınlar şimdi ya.
Çıkmasınlar mı? Arkadaşlar bir de burada şey var, bir de küvet var. Ee, küvete de zaten yukarıda ben Ankara'dan getirdim ya. Lepistes otu. Ee, bir de şey var. Ee, salyangoz, vatoz, e, lepistes, lepistes otu getirdim. Onlar da Ramazan kardeşim burada işte bunlara suyu koyup e, burada işte onların e, üretimini, e, çoğalmasını burada gerçekleştirecek. İşte küvette bugün su dolduracak nasip olursa. Ben e, ot getirdim. Bir de şey yapacak arkadaşlar burada. Su piresi teda tedarik de yapacak burada. Su piresini de ayarlayacak. Çünkü çok güneş olduğu için su da illaki yeşillenecek. Hem su piresi, işte lepises otu, karides, vatoz, lepises hepsini e, burada hangisi şey ama zaten su piresini burada yapmayacak.
Hepsini atacağız içine işte.
Yan tarafına yine bir varil gibi bir şey yapacak. Su piresini orada yapacak. Çünkü su piresini anında tüketirler. O yüzden de üretimi olmaz. Vallahi Ramazan güzel olmuş kardeşim ya. Eline koluna, emeğine sağlık.
Ne demek kardeşim?
Şöyle havuzda şey havuz diyorum ya. E, kümes şöyle gösterelim. Abi bayağı bildiğin gecekondu gibi olmuş ya. <laughs> Vallahi güzel olmuş ama yani.
Kümes yapak dedik işte. Dayım de diyor sana kümes yap dedik diyor. Üç dönüm yer yaptın diyor.
Değil mi? Arkadaşlar bak şunu tutsam mikrofonu tut bakayım bir. Hem bir şey arkadaşlar bir şey göstereceğim gösterebilsek.
Arkadaşlar umarım gösterebilirim size ama şöyle gördüğünüz zaman e, şöyle drone gibi kaldıralım da hani yan taraflar hep havuz şeklinde arkadaşlar. Şöyle yan taraflar hep havuz. Sitenin havuzları falan var. Ee, yine şurada da aynı şekilde havuz falan var. Gözükmüyordur belki ama ben boyum yettiği kadar şöyle kaldırıyorum. Havuz var.
Bizim de havuzumuz var ama dolu değil.
Tabi burada da, burada havuz var ama tabi burada havuz dolu değil. Vallahi Ramazan havuza ineyim aşağıya. Boğulur muyum?
Yo niye ne?
Boşla.
Boş iş atla.
<laughs> Vallahi. Arkadaşlar şöyle kümesi bir daha şöyle gösterelim.
Bak ağaçları falan hep ben diktim. Bak bu avokado ağacı.
Ağaçlar.
Avokado.
Avokado.
Şurada portakal var.
Nerede?
Bak bu portakal.
Hangisi?
Şu. Bu portakal.
Hmm, güzel. Şu mikrofonu tutsana abi. Evet.
Bu portakal. Şu gösterdiğin avokado. Tamam mı?
Avokado. Evet.
Şurada limon var. Limon diktim. Arka biraz.
Arkadaşlar burası Alanya Kestel olarak geçiyor. Kestel Mahallesi.
Şu nar ağacı zaten.
Aha.
Bir de bak şurada da şey diktim. Ee, çarkı felek diyorlar. Pasiflora diye geçiyor bunun adı.
Çarkı felek.
Bunu da çardağı da biz yaptık bu arada. Bu çardağı da üstüne ağlandırdık.
Ha, çardak sen yaptın.
Bak meyveler olmaya başlamış. Üç tane meyvesi var. Sait göster meyvesini bak.
Evet.
Kız, kızarmaya başlamış.
Ne Ramazan bu ne? Çar çarkı felek mi?
Çarkı felek, pasiflora diyor. Bu meyvenin de bir özelliği var. Bundan dört beş tane yersen adamı mayhoş ediyor. Sarhoş ediyor.
Allah Allah.
Tabii. Sakinleştiriyor yani.
Yasak değil de bunun şeyi falan. Şu Ramazan ceviz mi şu mandalina portakal mı?
Yasak olur mu kardeşim? Bu portakal.
Arkadaşlar bak port bunu tabii sen dikmedim zaten vardı.
Üzüm, üzüm de var. Bak arkada üzüm de ağlandırdık çardağın üstüne bak geliyor.
Hmm, üzüm de ileride üzüm var şu arada.
He, işte çardağın üstünü sarsın diye.
Çardan üstüne sarsın diye.
Seneye nasip olursa bu çardağın üstü komple böyle kapanmış olur.
İnşallah o zaman da video çekeriz yine bir ikinci, ikinci bölüm.
Fıstık gibi olur. İnşallah inşallah.
E dediğim gibi ben zaten Alanya'ya geldiğim zaman arkadaşlar hani e, gerek işte buradaki gambusyalarla ilgili video çekiyorum. Yani bir şekilde bir içerik buluyorum. Bugün bu seferki içeriğimde hani Ramazan'ın tavukları oldu. Nadir tür horozlar oldu, tavuklar oldu. Dedim hani onları çekeyim. Hem değişik böyle bir güzel bir içerik olsun. Hem de millet böyle keyif alsın diye uğraştım. Vallahi billahi. Hepsi içeride şu anda yemek yiyorlar. Ekmek Ramazan bunlar yem yok mu kardeşim ya? Yem.
Var.
Ekmek niye veriyorsun?
Sürekli değişiklik.
Ha değişik mi veriyorsun? Arada farklı farklı.
Tabii sürekli aynı yem yemesinler diye.
Ha, onlarla uğraşıyorsun yani.
Tabii tabii bazen de mesela salıyorum dışarıda börtü böcek yiyorlar.
Evet. Onu bağlaman lazım Ramazan ya.
Dolandıracağım bunu. Ya şöyle alttan üstten alttan üstten geçireceğim mi?
Hmm. Değil mi? Vallahi eline emeğine sağlık Ramazan. Hepsi güzel olmuş kardeşim.
Hani elimizden geldiği kadar şey olduk ya, tam emekli, emekli dayı moduna geçtik.
Emekli. <laughs> Doğru doğru. Arkadaşlar Ramazan burada da şey Türk Telekom'un e, bir yap, altyapısında çalışıyor. Turkcell. Turkcell miydi? Orada çalışıyor. Telefon geldikçe işte arızaya falan gidiyor. Arkadaşlar e, sizleri çok seviyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. E, Ramazan kardeşime teşekkür ederim. Allah Allah razı olsun.
Rica ederim kardeşim, ne demek? Allah bize razı olsun.
Vallahi sıcaktan var ya abi.
Bunu öldük öldük.
Gözlüğü kafama koydum. Gözüm içi bildiğin tuzlu su doldu.
Ya abi çok nem çok nem çok olduğu için burada nem öldürüyor bizi aslında, sıcak değil de aşırı nem var.
Vallahi diyorum bak. Evet.
Şu anda terleten bizi nem, sıcak değil aslında.
Hmm. Ya vallahi var ya abi ayaklarım ayaklarım yandı. Abi bilmiyorum güneş buraya daha çok daha çok akıyor. <laughs> Vallahi.
Güneş buraya daha çok yakın.
Evet. Güzel oldu.
Ama dediğim gibi burada burada kış olmuyor işte.
Kış oraya ısıt ne bileyim hani.
Ya oluyor da bir üç ay olur kış yani, böyle diğer Ankara gibi falan.
Hmm. Arkadaşlar Ramazan arkadaşım bir de bayağı bir uğurlu birisi. Alanya'ya ilk geldiğinde dört sene önce kar yağdı buraya. Değil mi?
Aynen, ilk defa kar yağmış.
Kar yağdı.
yirmi üç yıl sonra ilk defa kar yağmış.
Biraz şeyli arkadaş böyle hani ne bileyim kudubetli <laughs> arkadaş.
Gudubet.
Neyse konuyu fazla dağıtmayalım.
Maşallah da değişmiyor.
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayalım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.